Kurtlar Vadisi Pusu dizisinde Erdoğan'ı ölmeden mezara koydular haberinin aslını aklınızda kalmasın araştırdı ve o mezarlıkları görüntüledi. Önce Kurtlar Vadisi'nin yüz elli dokuzuncu bölümünde çekilen Çekmeköy mezarlığına gittik. Orada dizide de yer aldığı gibi Erdoğan ailesi adında bir mezar taşı bulunuyor. Kurtlar Vadisi'nin yüz altıncı bölümünde hafızalara kazınan Memati'nin oğlunun cenazesi de Hekimbaşı Kocatepe mezarlığında çekilmişti ve o mezarlığı da görüntüledik. Haberi iddia eden T V kanalı Kurtlar Vadisi Pusu dizisindeki Erdoğan ailesi mezar taşı bulunan cenaze sahnesinin yerine Memati'nin oğlunun kaldırıldığı mezarlık görüntülerini çekmesi kafaları fena karıştırdı. Yanlış mezarlık görüntüleri yayınlayarak polemiklere neden olan T V kanalı hakkında Kurtlar Vadisi Pusu'nun yapımcı şirketi Pana Film'in basın açıklamasını noktasına virgülüne dokunmadan yayınlıyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. altı Ekim iki bin on altı tarihinden bu tarafa Beyaz T V kanalının Söylemezsem Olmaz adlı sabah programında bu programını sunan, hazırlayan ve yetkilileri kişilerce sahte delil üretmek suretiyle sistematik olarak şahsımız ve şirketimiz açıkça hedef alınmış, iftira suçuna maruz bırakılmış bulunmaktayız. Hakkımızda yargısız infaza neden olan gerçek dışı haberleri içeren ve sahte delil üreterek yayınlayan Söylemezsem Olmaz adlı programa karşı kamuoyu nezdinde bir nebze olsun cevap verebilmek ve iftira niteliğindeki yayınlara karşı gerekçeleri anlatabilmek adına kamuoyuyla çok önemli bilgileri paylaşmamız gerekmiştir. Programın sunucuları olarak görev yapan kişilerin ve sorumluların şahsımıza karşı işledikleri ölümle tehdit, hakaret, iftira, suç uydurma ve iş ve çalışma hürriyetinin ihlali suçları hakkında gerekli yargısal süreç ivedilikle başlatılacaktır. Yaklaşık on üç yıldır yayın hayatına devam eden ve izleyicilerinin gönlünde ayrı bir yeri olan Kurtlar Vadisi dizisinin hedef alındığı sabah programında yaklaşık dört yıl öncesine ait yüz elli dokuzuncu bölümde geçen mezarlık sahnesiyle ilgili iftira atılmıştır. Bu bölüm İstanbul Büyükşehir Belediyesi Mezarlıklar Daire Başkanlığı Anadolu Yakası Çekmeköy üçüncü bölgede yer alan bir mezarlıkta çekilmiş olup Söylemezsem Olmaz adlı sabah programının çalışanlarının görüntü aldıkları mezarlıkla ilgisi bulunmamaktadır. Anılan bölümde gasilhane sahnesi çekileceği için tercih edilen bu mezarlık gerçeğine uygun olarak hiçbir unsuru değiştirilmeksizin çekimde yer almıştır. Bunu fark eden Söylemezsem Olmaz programı sorumluları ve sunucuları bir başka mezarlık olan Ümraniye Kocatepe Mezarlığı'na giderek çekim yapmışlar, iftira suçu atabilmek için sahte delil üretmişler ve kamuoyunu yanıltmak, bizleri haksız şekilde hedef göstermek için görsel basının olağan gücünü kötüye kullanmışlardır. Sahte delil olarak bu kişilerce kullanılan ve yüz elli dokuzuncu bölümde çekim yapılan mezarlıkla ilgisi bulunmayan mekana ait görüntüler karşılaştırıldığında farklı mekanlar olduğu kolaylıkla anlaşılmasına rağmen dizide geçen mezarlık güncel olarak görüntülenmiş olup yargısal süreçte delil olarak kullanılacaktır. Program sunucuları suç işlediklerini bilmelerine rağmen fiillerinin boyutlarını üst düzeye çıkarmışlardır. on iki Ekim iki bin on altı tarihli Söylemezsem Olmaz adlı sabah programında sunuculardan Nihat Doğan tarafından alenen nitelikli şekilde ölümle tehdit edilmiş bulunmaktayız. Diğer sunucu Ömür Varolsa dizinin hiçbir kanalda yayınlanmayacağını beyan ederek iş ve çalışma hürriyetini engellemeye yönelik tehditlerini alenen gerçekleştirmiştir. Bunun haricinde tarafımızca satın alınan Kurtlar Vadisi darbe domaini ile de ilgili Söylemezsem Olmaz adlı program sorumluları ve sunucuları kamuoyunu yanıltmış, yine kabul edilmeyecek şekilde iftira atmışlardır. on beş Temmuz hain darbe girişimi öncesinde kamuoyunca da yakından takip edilen ve büyük ilgi duyulan yedi Şubat MİT krizi ve on yedi yirmi beş Aralık'ta gerçekleştirilen hain saldırılar hükümetimizin en üst makamlarınca ve devlet adamlarınca da darbe olarak tanımlanmıştır. İşte bu nedenle on üç yıldır yayın hayatına devam eden ve toplumsal olaylardan esinlenerek hazırlanan Kurtlar Vadisi adlı dizi için on beş Temmuz hain darbe girişimi öncesinde de FETÖ adlı hain yapılanmanın kalkıştığı on beş Temmuz darbe girişimine gelinen süreçte gerçekleşen diğer darbe girişimlerini konu alan bir konsepti içeren projemiz hazırlanmıştır. Bu kapsamda içinde Kurtlar Vadisi Suriye ve Kurtlar Vadisi Terör adlı domainlerin de bulunduğu iki yüz sekiz farklı domainimiz gibi Kurtlar Vadisi Darbe domaini de alınmıştır. Ülkemizin meşru hükümetine ve devlet büyüklerimize karşı gerçekleştirilen hain kalkışmaların on beş Temmuz öncesinde de darbe olduğu izahtan varestedir. Bu durumun Söylemezsem Olmaz adlı programın sorumluları ve sunucularınca gerçek dışı ithamlar içeren şekilde kötü niyetle kullanılması, şeref ve haysiyetimize açıkça saldırı gerçekleştirilmesi kabul edilemez bir durum olup, suç teşkil eden fiillerle ilgili her türlü yargısal süreç başlatılacaktır. Kurtlar Vadisi dizisini daha evvel satın almak ve kanalında yayınlamak isteyen yetkililerin bu hedeflerine ulaşamayınca şahsımızı ve şirketimizi sahip olduğumuz tüm değerleri hedef alarak görsel basının olağan gücünü kötü niyetli bir şekilde ve şahsi husumetlerine alet ederek kullanması açıkça suç teşkil etmiştir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.
Afaki bir taş konulmuş ya da birine mesaj yapılmamış. Orada bir mezar yeri var. Buradan yola çıkıp baktığımızda bu dizi daha önce o kanalda, şimdi bu kanalda yayınlanıyor. O bölümler orada da yayınlanmış.
Daha önce yayınlanmış bölümlerinde zaten e, o kanalda yayınlandı bu.
Tabii var. Şimdi bir de şöyle bir durum var.
O zaman kendisini de şeye çıkartıyor. Orada da yayınlamış sonuçta.
Bir de şöyle bir şey var. Mezarlığa gidersiniz çekim yapmak için. O mezar taşlarının isimlerinin bulunduğu yerlerdeki ailelerin iznini almadığınız için Mezarlıklar Müdürlüğü ya da oranın müdürlüğü der ki buraya bir şey yapın. Üstüne ya da bir taş koyun. Buradaki aile görünmesin. Çok normal değil mi böyle bir şey? Hı hı. İddia zaten böyle. Bilerek yaptığınız durumu var. E gittik gördük kardeşim. İki tane mezarlık var. İsteyen herhangi bir vatandaş da gidip yarın öbür gün görebilir. Hatta dün gittik mezarlığa. E, aynı film sahnesindeki gibi e, bir mefta vardı. Karşı tarafta gasılhane var. Tam gasılhanenin karşısında Erdoğan ailesi diye e, Allah orada yatan kardeşlerimize, büyüklerimize, küçüklerimize kabir rahatlığı versin. Amin. Bir Erdoğan ailesi var ve bu ailenin bir kabristanı var. Yani dün çektik işte görüntüleri sıcağı sıcağına burada. Burada böyle bir mezarlık yok denilen mekansa Hadım, e, Hekimbaşı mezarlığı. Orada da anonslarımızı, görüntülerimizi aldık. İşte yan taraftaki o beyaz taşlı olan yer. Orası da Memati'nin oğlunun öldüğü sahnenin, yani gömüldüğü yerin mezarlığı. Yani ortada bir şeyler var da yumağı açamamışsınız. Yani yumak hala böyle kilitli ve yerde duruyor. O yüzden e, gazeteci kardeşlerime söylüyorum. Biraz şu oturduğumuz koltuklar güzeldir, böyle sıcak tutar insanları ama bir gidin yerlerine bakın. Evet, Kurtlar Vadisi pusu bitti. E, ama çok fazla zil takıp oynamayın. Kurtlar Vadisi darbe geliyor. iki bin on yedinin evet iki bin on yedinin ilk aylarında e, yayında olacak.
Tam da zamanında geliyor.
E, Kasım başı itibariyle e, zaten tanıtımlarını yapacaklar. Geri kalan detaylar çok uzun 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 uzun. Sanıyorum herhalde grubumuzun gazetelerinde geri kalan detayları alacaklar. Sevgili Mehmet Can Polat'ı beni kırmayıp dün zaman ayırdı sağ olsun. E, o kadar işinin ortasında sorularımı cevapladı. Kendisine teşekkür ediyorum.